Teknolojiden ne oluyor ya?
5G döneminin ilk adımlarını atıyoruz Kerem.
Yani 5G çok yakında tüm Türkiye'de olacak o zaman.
Evet Kerem, Turkcell Türkiye'yi 5G hızıyla donatıyor.
Turkcell 5G'ye hazır ol Türkiye. 5G'de en büyük yatırımla en yüksek bant genişliği ve en yüksek hız yine Turkcell'in. Turkcell gücünde beşliyoruz. Çok yakında.
Turkcell gücünde 5G.
Bir yemeği eşsiz kılan teknoloji değil, senin dokunuşun. Siemens IQ 700 fırın, yapay zeka destekli kamerasıyla 100 farklı yemeği tanır, en ince ayarları yapar ve senin için pişirir. Mutfaktaki deneyimini bir üst seviyeye taşır. Yeteneğini parlatmana yardımcı olur, sana hayatı keyifle yaşamak kalır. Siemens IQ 700 fırın, teknolojinin keyfini bilenlere. Siemens ev aletleri.
Bir soğuk, bir sıcak cildini yıpratır. Sen ilgiyle bak. İçeriğindeki provitamin B5 ile cildini koru ve nemlendir. Bepantol Derma uzmanlığıyla cildine iyi bak.
Bayer'den.
Güçlü ve zinde olmak için neye ihtiyacım olduğunu çok iyi biliyorum. Dardanel Ton.
Hesap ortada. 20'li yaşlardan itibaren her yıl cildinizdeki kolajenin %1'ini kaybediyorsunuz. Bu yüzden bana, kolajen bankacınıza güvenin. Yeni Neutrogena Kolajen Bank, cildinizdeki kolajeni güçlendirerek daha dolgun bir cilt sağlar. Neutrogena ile cildinize yatırım yapın.
Dardanel Ton şimdi altılı pakette iki kutu bedava.
Parodontaksın nerede senin? <gasps> Uzman bir diş macunu kullanmazsan diş eti sorunların daha da kötüleşebilir. Yeni Parodontax, diş ve diş eti arasındaki bağı güçlendirmeye yardımcı olur.
Ben Feyyaz, bu da Sarı Kola. Bal tanem, can tanem de diyebilirdim ama Sarı Kola diyorum. Sevmeyi tüm sevenler, sevdiklerine, sevdiği gibi başka isimle seslenmiyor mu? Hastasıyım bu Sarı Kola'nın. Neden mi? Ben bu lezzeti dünyadaki başka hiçbir şeye değişmem, değişemem ve değişebileceğime dair inancım da yok. Başka lezzet yok. Sarı Kola hastasıysan Fanta'nın hastasısın. Adı sizden, tadı bizden. Fanta Sarı Kola hastasıyız.
Ay üf, bu bende alerji yapıyor ya. Keyfim kaçtı. Soğuk sıkım zeytinyağı var mı?
Soğuk sıkım?
He.
Bir tanem. Söyle canım ne istersen.
İstersen çiğ köfte yapalım böyle yoğura yoğura.
<laughs> Ben Yemek Sepeti'nden sipariş verip keyfimiz yerine gelsin.
İstersen gelsin keyfin dönerlerle kebaplarla. Keyfin yerine gelsin yemek sepeti.
Çok güzel oldu.
Anlatamıyorum.
Hayallerimin başlangıcına bir adım atmışım gibi hissettim.
Big Five yeni sezon hazırlık dönemiyle başlıyor.
Şu an değilse ne zaman?
Çok kuvvetli sesler var.
Burada ilk üçe de girerim seste.
Bu kadar vasat bir şarkıcılık beklemiyordum senden.
Dansta yapamama gibi bir lüksüm yok. Birazdan göreceğim seni.
Rekabet olması gerekiyor burada. Çünkü biz gerçekten sertleşeceğiz.
Berbattınız.
Öyle bir yanlış yap ki seni doğru sansınlar.
Benim bu hayalim gerçekleştirmek zorundayım.
Problemi bence unutmak.
Unutmamanız için öğrenmeniz lazım.
Kendimi kanıtlama isteğim o kadar yüksek ki bu da beni baltalıyor.
Benim için eleme potasındasın.
Çok zor şeyler yaşadım. Buraya gelebilmek için hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Çok iyiler varken de arkada kalanlara üzülemeyeceğiz.
Hikmet kapı açık. Biri var orada. Bir çift siyah eldiven.
Selam çocuklar.
Ay Demet sen miydin? Ödümüzü kopardın.
Derman.
Demet.
Oyunu değiştirmeye geldim. Başlıyoruz.
Biz de seni bekliyorduk zaten.
Ama yarın bekliyorduk. Neyse.
Görev bekler mi Derman? Yeni görevimiz 5G'ye hazırlık.
Hazırlık mı? Biz zaten dünden hazırız değil mi?
Aynen öyle. Türkiye'de global 5G tecrübesine sahip tek markayız.
Tam 5 kıtada 5G tecrübesi.
O zaman buyurun tecrübemizi konuşturalım. Vodafone İngiltere.
Vodafone Almanya, Güney Afrika, Romanya, Portekiz.
Say say bitmiyor. Hepsinde 5G'yi biz kurduk.
Tüm Türkiye'yi 5G hızıyla buluşturmak için hazırız.
Erzurum'da, Tekirdağ'da, Kayseri'de. Hikmet.
Memleketim abi.
Çok yakında tüm Türkiye'de. 5 kıtadaki 5G tecrübemizle Türkiye'yi 5G ile buluşturmaya dünden hazırız. Siz de Vodafone'a gelin. Dünyanın en hızlı mobil bağlantısı 5G'ye hazır olun. Zeynep'ciğim.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan orta sahada ilerliyor. Hakan çok hızlı. Tüm gözler Hakan'a çevrildi. Hakan kaleye ilerliyor. Kayarak müdahale. Yine çok teknik, çok net hareketler Hakan'dan.
Nefesler tutuldu. Haydi Hakan. Hakan şut. Ve gol! Gol, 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 gol!
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troy logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Troy'la öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
Hepimizin gururu Türkiye'nin Troy'u Troy.
Yeni bir efsane damak ezme. Antep fıstığının en yoğun hali enfes fıstık ezmesi beyaz çikolatayla buluştu. Yumuşacık kıvamıyla yepyeni bir efsane doğdu. Var mısın bu eşsiz lezzeti tatmaya?
Bir de şu beyaz eşyayı halletseydik tamamdır.
Yakala kurt.
Bizim oğlana da yeni bilgisayar sözü verdik ama.
Aşkım, bunları en iyi nerede değerlendiririz ki?
Finansal fırsatları kaçar, hesap kurdu yakalar. Siz de hesapkurdu.com'a girin, tüm finansal fırsatları kıyaslayın, yakalayın.
Redoksonların en zengin içeriklisi Redokson Pro ile iyilik için zorlu koşulları aşarken profesyonel destek. Redokson Pro'nun içeriğindeki selenyum, çinko, D ve C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Redokson Pro, iyiliğinizin Pro gardı.
Bayer'den.
Doymadan geçme.
Şimdi eve serviste kişi başı 175 TL'ye iki orta boy pizza kapında. Bol lezzete, bol peynire doymak için haydi Domino's'a. Hemen sipariş ver.
Dolu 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 Anadolu dolu dolu Anadolu.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
McDonald's'tan Jalapeno ve Cheese Festivali. Jalapeno Double Cheeseburger menü veya Jalapeno Double McChicken Deluxe menü 250 liradan başlayan fiyatlarla McDonald's'ta.
McDonald's gibisi yok.
Felix, Robi gelmiş.
Yemek getirdim.
Felix dünyasına hoş geldiniz. Burada her gün bir macera. Her an yaramazlık için ve her öğün karşı konulamaz.
Live like your Felix, it's great to be a cat.
Purina.
Elimden gelenin en iyisini yapmayı annemden öğrendim.
Ben de daha iyisi için Persil Jel'e geçtim.
Persil Jel okyanus ferahlığı derin temizleme teknolojisiyle en zorlu lekeleri bile çıkarır.
Persil her zaman daha iyisini isteyenlere.
Yo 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 shake. Olay tatlar ortama giriyor. Milkshake'e benziyor, yeni trend oluyor. Shake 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 bir şey. Herkes kafasına göre sallıyor, içiyor.
Yeni Danone Yo Shake dolapta. Sen de dene.
Yo shake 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 bir şey.
Huysuz korsanlar Lipton Ice Tea içse neler olurdu?
Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time.
Lipton Ice Tea ile değişir her şey.
Beylerbeyi, bir mahalle kadar tanıdık, bir saray kadar görkemli. Palas İstanbul Beylerbeyi bir proje değil, bir tavır. Orman manzarası, yeşil avlular, dost selamları. Palas İstanbul Beylerbeyi, yeniden Beylerbeyi diyenlerin adresi.
Bugün dijital dönüşümün öncüsü olmak için önce yarına hazır olmak gerekir. 5G'ye hazır olmak için güçlü bir fiber altyapı gerekir. Bu yüzden yıllardır yaptığımız yatırımlarla 81 ili fibere kavuşturmak, fibere bağlı baz istasyonunda dünya ortalamasını aşmak gerekir. İşte o zaman 10 kata kadar hızlı, gecikmesiz yeni nesil mobil internet çağını başlatabilirsin demektir. 5G'ye en hazır operatör Türk Telekom. Değerli hissettirir.
Tercihin hangi market olursa olsun, hadi kredi kartı ile tüm marketlerde, evet evet tüm marketlerde ayda toplam 10.000 lira harcamana her ay 1000 lira iade.
Hadi yanındaki banka.
Anlatamıyorum. Hayallerimin başlangıcına bir adım atmışım gibi hissettim.